Adile Raşit Bey. Gitti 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 gitti. Gitti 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 gitti.
Bir de tavuk gibi yapıyordu. Nasıl yapıyordu Mehmet abi?
Gıt gıdak gıt gıdak gıt gıdak gıt gıdak. Beş dayı.
Oo, indir.
Kal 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 ben deliyim. Lan kim der lan?
Kim de bir de hayırdır ya.
Kal ben deliyim.
Sana deli diyen deli.
Adile Naşit. Gitti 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 gitti.
Ramazan.
Söyle Şaban.
Niye gürültü yapıyorsun?
Ben yapmadım Şaban.
Sen yaptın be.
Şaban.
Ramazan.
Güverte temizlendim Şaban.
Yok komutanım.
Güverte temizle valla temizlendim. Niye?
Bir de gül yabani vardı.
He. Bu yabani.
He.
Oo. <laughs>
Bu ne bu?
Şey nasıl abi?
Çarşafla cezaevinden kaçıyor ya.
Ramazan. Söyle Şaban.
Çarşaf.
Ramazan. Söyle Şaban.
Böreği yeme, çarşaf var.
Böreme. Çarşafa dolaşma.
<laughs> Çarşaf var içinde.
Çarşafa dolaşma.
<laughs> İçine giyin de gel.
Siyah çarşafa dolaşma. Seni gidi seni.
<laughs>
Seni gidi seni. Para inan var ya Ahmet. Şu insanlar mutlu anlamıyor, anlamıyor. İyi, anlamıyor, anlamıyor.
Anlamıyor abi insanlar.
Kimi davar insan anlamıyor. Davar, davar gibi gidiyor.
Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım?
Hani davar gibi gidiyor.
Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım?
Gitti, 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 gitti. Adile teyze.
Tam karşısına koysak nasıl olur? Ayıp mı olur?
Ya karşı olur mu?
Evet. Daha güzel oldu.
Allah Allah.
Gitti gitti ama yanında duralım.
Gitti, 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 gitti.
Gitti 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 gitti.
Ramazan.
Vay, söyle Şaban.
Gürültü yapma be.
Ben ya, ben yapayım, sen yap.
Kim yapıyor be?
Sen yapayım ben. Sen yapın ben.
Sen.
Sen.
Emir elim Ramazan.
Emre Ramazan.
Komşu nasılsın, iyisin?
Sağ ol.
Seni unutmayacağım Ramazan.
Hayırlı uğurlu olsun yeni, geçene.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Seni unutmayacağım Ramazan.
Senin mi?
Ramazan.
Seni
Hasan abi.
Hasan abi mi açtı?
unutmayacağım Ramazan.
Emre Ramazan.
Evet.
Emre Ramazan.
Ya olsun ya, yani ben sen.
Beraberiz yani abi.
He yok, ben sevindim.
Emre Ramazan.
Sağ ol abi.
Seni unutmayacağım Ramazan.
Vallahi.
Emre Ramazan.
Senin sanatçılar manatçılar öyle bir hoşuma gidiyor hemşeri şeyi vallahi.
Allah senden razı olsun abi.
Ne yapıyorsun, işler nasıl?
Aç Şaban'ıma.
İyi abi.
Aç Şaban'ıma.
Film çekiyoruz abi şu an. Kayıttayız abi.
Yallah ya.
Aç Şaban'ıma. Aç Şaban'ıma.
Oradan bir 10-15 gün ayrılalım, çağıracak da.
Yallah.
He.
Aç Şaban'ıma.
Şeyi başladı ya.
He.
Yallah. Yallah.
Yallah cinler yallah. Cincik cincik.
İşte defter, kalem.
Yallah cinler yallah.
Sana borcum olsun ha.
Cincik cincik cincik.
1 lira borç.
Yallah cinler yallah. Cincik cincik cincik.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yallah cinler yallah. Cincik cincik cincik. Yallah cinler yallah. Cincik cincik cincik.
Mehmet abi şimdi bütün cinleri toplayacağım başımıza ha.
Yallah cinler yallah. Cincik cincik cincik. Yallah cinler yallah. Cincik cincik cincik.
Bütün cinleri topladım başımıza abi Mehmet abi. Bütün cinleri topladım başımıza. Biraz sessiz ol ya.
Direkt geliyor dayı.
Cinler gelmeye başladı Mehmet abi.
<coughs> Ahmet bu insan neden konuşmuyor?
Deli değiller çünkü.
He. Gel ben mi dedim?
Yok biz ikimiz sohbet ediyoruz. <laughs> Biz ikimiz sohbet ediyoruz abi.
Ne yaptı Emir Ermiş Şaban? Ne yaptı Emir Ermiş Ramazan? İyi misin? Emirim Ramazan'ım.
Evet Ramazan evet.
Ayşe abanıma. Ayşe abanıma.
Neyi gitti?
Gitti gitti gitti. Karı hayatımı ne gitti biliyor musun? Allah kimine araba vuruyor. Ben anlamadım ya. Kimine araba vuruyor ölüyor.
Merhaba canım, sen nasılsın?
Kimine topu atıyor anlamadım ya.
İyi misin?
Kimi de sağlam. Allah Allah.
İyi, Allah iyilik versin. Başladın mı işte? İyi. İyi hadi bak. O iyi bitti, lise bitti.
Allah Allah.
İyi, hayırlı olsun.
Allah kimi köpeğe topal yapıyor.
İyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın.
Kimini kör yapıyor. Kimi sağlam vuruyor. Allah Allah.
Allah iyilik versin.
Kimi de araba vuruyor. Allah Allah. Kimi de araba vuruyor. Kimini kör topal yapıyor. Anlamadım ha. Kar nasıl bir dünya ya? Bu dünya nasıl bir dünya ya?
He öyleymiş he.
Kar bu dünya nasıl bir dünya?
Vallahi eli boldur Mehmet abi.
Kimini kör yapıyor, kimini topal yapıyor, kimini araba vuruyor. Bu dünya nasıl bir dünya? Kimini sağlam bırakıyor. Mesela ben sağlam, sağlam.
Ne yarıyor?
Bir bu kadar yaramıyor ki.
Dövüşelim mi? Bilek güreşi yapalım mı?
Yıkarım ben seni.
Gel şurada yapalım.
Dayanamazsın.
Bir kere yapalım.
Ben kendini yıkarım.
Şurada yapalım bir dakika.
Bir denemem. Denemem. Denemem.
Kendimi yoramam ben.
Emir Ramazan denemem.
Kazanana 2 lira veriyorum.
Ayşe abanıma.
Öyle bakma heybetli olduğuna hemen gidiyor.
Ayşe abanıma.
Bak.
Ayşe abanıma.
Bir dakika.
Ayşe abanıma.
Öyle iri olduğuna bakma hemen yıkılıyor. Ben daha yeni attım ben, sağ ol. Asıl seni bir hastaneye götürmek lazım. Bir tedavi ettirmek lazım.
Çekim mi yapıyorsunuz?
He abla.
Bunun torpili nerede?
Ankara'da. He. Komşu diyor, teyze diyor, bizim komşu diyor. Tanıyor musun teyzeyi?
Komşunun tavuğu komşuya kal görünür. Komşunun tavuğu komşuya kal görünür derler. Kal gelen yerden tavuğu evde yer.
Gitti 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 gitti. Eminim Ramazan.
<laughs> Komşunun tavuğu komşuya kal görünür derler.
Bak herkes, bak herkes Mehmet, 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 Mehmet.
Seviyor. Mehmet, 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 Mehmet.
Bakayım Mehmet'te ne var?
Bay Mehmet'i basın. Mehmet, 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 Mehmet.
Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı? En son ismini değiştireceğim.
Ez ismi değiştiririm artık. Mehmet, yeter Mehmet.
En son ismini değiştireceğim dayı.
Mehmet, Mehmet, Mehmet yeter.
Dayı merhaba. Sen tanıyor musun dayı?
Nasıl?
Hele bir iki sohbet edelim. Sen tanıyor musun Mehmet abi?
Mehmet, Mehmet.
Tanımıyor musun? Nasıl tanımıyor? Mehmet abi tanımıyormuş seni bak. Olmaz. Bir yanlışlık var bu işte.
Mehmet, Mehmet oğlum. Oğlum Mehmet ben duymuyor mu? Mehmet oğlum Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet.
Allah babam, Allah rahmet eylesin babama. Mehmet oğlum ben duymuyor mu? Mehmet oğlum ben diyor ah baba.
Mehmet sesim gelmiyor mu?
Ah baba, baba da gitti. Baba da gitti. Gitti baba da gitti.
Mehmet sesim gelmiyor mu oğlum? Mehmet, Mehmet, Mehmet. Adile Naşit gitti. Mahmut Hoca gitti.
Gitti baba da gitti. Baba da gitti. Mehmet oğlum ben duymuyorum mu? Baba duyuyorum. Duyuyorum. Allah rahmet eylesin.
Zor değil mi Mehmet abi?
Baba ana kardeş.
Farklı bir şey.
Hele var ya bedduasını yemek istiyorsun.
Tabi anne baba bedduasını almayacağım.
Kaza para kaza. Allah baba taş ederler. Adam taş ederler.
Kim dayı?
Baba, ana baba bedduası.
Tabii beddua almayacağım dayı. Anneden babadan beddua almayacağım.
Mehmet oğlum ben duymuyorum mu? Baba duyuyorum baba.
Mehmet abi, Kemal Sunal'ın en çok sevdiğin film hangisi?
Mehmet oğlum beni duymuyor mu?
Mehmet abi, Kemal Sunal'ın en çok sevdiğin film hangisi?
He. Davarı.
Davaro. Bir sahnesini yapar mısın?
Nasıl yapacağım ki?
Ne vardı mesela? Şarkısı neydi? Davaro'nun.
Şey.
Neydi o Davaro'yu söyleyen adam ismi?
Salak onun hünerleri aman Allah salak onun hünerleri aman Allah şaşırtıyor gelirleri eyvah. Geliyor salak o eyvah. Yavrum salak o. Salak onun hünerleri aman Allah salak onun hünerleri aman Allah şaşırtıyor. Geliyor salak o eyvah.
Gitti, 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 gitti.
Lan nereye gider lan? Nereye gider lan?
Gelir sıkma canını.
Lan nereye gider nereye?
Eline sağlık abi. Salafonun hünerleri. Kemal Sunal'la film çevirmek ister miydin Mehmet abi?
İsterim valla.
Ne ya rolün?
Filmleri güzel, hoşuma gidiyor.
Öyle mi? Hangi rolde oynamak isterdin?
Salak onun hünerleri aman Allah salak onun hünerleri aman Allah şaşırtıyor gelirleri eyvah.
Hangi rolde oynamak isterdin?
Geliyor salak o eyvah.
Yeter, sesim kıracak, yeter. <laughs> Adile Naşit nasıl yapıyordu dayı?
Evet. Kıt kıta kız.
Yok, gitti, gitti.
Gitti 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 Allah. Allah'ım sevmem lan sevmem.
Severdim Adile Naşit'i ben.
Ben Kemal Sunal bütün filmleri severim ha.
Adile Naşit rahmetli, Kemal Sunal.
Davarı, Davarı, Salako hepsini.
Şaşırtıyor gönülleri eyvah. Geliyor saloko eyvah.
Kadınlara bakarak söyleme abi.
Yok, hoşuna gitsin.
Söyleme. Kadınlara bakarak söyleme abi.
Sen böyle yemek yedin mi elini bandırarak?
Yok.
Böyle pilav.
Yok. Lezzetli mi oluyor öyle?
Zaten var ya ne geldiyse kanların yüzüne başımıza geldi.
Niye kadınlarda ne var ya?
Edilme ama.
Sen olmasaydın kadın mesela, kadınlar olmasaydı sen olmazdın ki.
Tabii.
Urfa'dan senden selam istiyorlar. Söyler misin?
Tabii.
Urfa'da.
He. Birecik'teki berber Abo.